Şarj bitti. Tekrardan açtım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. O bir kişi kim bilmiyorum. Yayını da beğenirse, bir selam verirse sevinirim. İnternetim donuyor demiş. Acaba senin internetim donuyor demiş. Acaba seninki mi benimki mi? Bence benimki. Benim komşumdan geliyor ya internet. Şu an donma yok ama biraz önce mutfağa gittim, çay aldım, geldim şimdi. Bastım, tekrar yayın geldi. Şu an için donduysa benim telefondan kaynaklanıyor. Donduysa benim telefondan kaynaklanıyor.
Benimki mesela komşum uzak gelen komşum Benimki mesela komşum uzak gelen komşumdan yine Allah razı olsun yakındakiler vermedi. Onunla bu kadarlık internete girebiliyorum ya. Evde internet olsaydı yine donma olur muydu Engin Bey? Bey. Bu arada demin sesi kısıkmış telefonum, fark etmedim ama sesim geliyor değil mi oraya? Şu an açtım. Hah, işte şu bildirim sesleri gelmesin diye kısmıştım. 9 kişiyiz ya, bu 9 gelen kişi bizi sevmeyen, bizi tanımayan, bize destek vermeyenler galiba. Bir kişi yayını beğenmiş. Hani Maviş değil, Aysel değil, bildiklerim değil, bilmediklerim sanırım. Aysel değil, bildiklerim değil, bilmediklerim sanırım. Bu sefer sıcak çay koydum ya, onu soğutmadan içeyim. Hemen bir şeker alayım, şeker koyayım içine geleyim. Bu arada buradayım. Ekmek arası yedim. Vallahi doymadım. Yapıyorum. Hemen yapıp geleceğim.
Usta falan gelince konuş. Bana komşumdan geliyor ya, Wi-Fi'den, evet. Komşum uzakta yani, aynı apartmanda değil. Aynı apartmandakiler durumları da iyi ama cimri olduğundan vermedi. Uzaktaki komşumdan geliyor bana. Dilara hoş geldin bir tanem. Aleykümselam. Yeni gördüm. Dilara, kanalımıza abone olarak bize destek verirsen çok seviniriz. Sabitlesek sabitlemedik tekrardan.